mi? Resimde sinek var. İşte sineği de öldürüp içine katmış olmasın? Sinek kokmuyor da değil şimdi. Bir sineğin kokusunu nereden biliyorsun diye sormayın. Az sinek öldürmedim ben. Yüzümün her yerine kullandım. Birazcık e, yakıyor ve yanıyor şu an. Sayı da yok. Ne kadar bekleyeceğimi de bilmiyorum. Neyse bir Nas İhlas okuyayım, gideyim şey yapayım. Yıkayayım. Çok yakıyor be. Ben yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar yıkamama rağmen inanılmaz derecede yanıyor. Sımsıcak oldu. Görüyor musunuz siz de? Ee, nemlendirici süreceğim ben bir. Arkadaşlar iyice kabardı, görüyor musunuz? Yanıyor ve çok fena yanıyor. Dokunamıyorum bile. Gözyaşım yakıyor. Anne, bunun ne olduğunu bilen var mı? Bakın, ee, şöyle göstereyim. Görüyorsunuz çok kötü. Allah, Allah belamı verdi. Ben doktora gidiyorum.